Evet arkadaşlar, bugün Granny Simulator'ın son bölümündeyiz.
Final.
Final. Arkadaşlar daha sonra bunu oynayabiliriz. Oynadığımız zaman. Arkadaşlar bir de o video başlığının tepesinde en sonunda Granny Simulator yazıyor ya. O hem oyunun ismi hem de serinin ismi. Mesela başka bir seri yaptığımızda bununla ilgili Granny Simulator 2 mesela. Ama o öyle bir oyun çıkmış anlamında değil. Öyle bir şey olursa yanına ben şeyini yazarım, oyunun ismini. Granny Simulator diye. Sonra serinin ismini yazarım. Şu an serinin ismiyle oyunun ismi aynı. Anladınız mı bilmiyorum. Yani efendim beyni yandı.
Error. Mavi ekran verdi.
Hayır. Çık. Of. Kekesine diyecektim, kakası. Ay şey kafasına.
Kafasına. <laughs> Abi kakasına ne alaka ya?
Kafa kaka.
Aa, şey mi vardı orada?
Hava tabii ki de yani. Yani ben zor gördüm şöyle. Aha o neymiş? Çöpe anahtar mı saklandı ben mi? Şurada parıldıyor. Ama kilitmiş. Yine nerede bu arada? Ah. Yani koparanı headshot, headshot, çat, çat, pata pata çat, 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 kata pata çat.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum çok hızlı yapmayalım. Alt yazılar da zor çıkıyor, yanlış çıkıyor. Ara ara konuşmayalım. Yani. Oğlum bak.
Alt yazı olur mu lan?
Başka başka dinler için.
Dil.
Dinler için, dinler için, ülkeler için, her şey için yani. Her şey. Saçı. He?
Oğlum alt yazı da döküyorum.
Hayır.
K4 bu arada nasıl oluyorsa.
G4 mü?
K K lan K K.
Oğlum 7 idi lan. 7 2. 3 A 7 V 4.
Yine kellesi havaya uçacak. Yine kafası tavana girecek.
Aynen.
Bu arada kaç dakika olmuş? O 3 dakika olmuş. Hayır. Bak abicim ya.
Tam fırlatacak yani. Bak
Böyle bir abi olur mu ya?
Abi mi?
Yine. Hayır, hayır. Buna
Uçtu.
25 HP gitti. HP mi deniyorsa artık.
HP. Bir tane daha el bombası vardı.
Oy. Oy.
Tepede tepede. Tepede.
Al.
Evet.
Al.
Bombası. Anahtarla, anahtarla, anahtarla.
Şurada vardı ama yok şimdi. Şunu al, şunu al, şunu al.
5G oldu ya.
Oğlum 30 HP arttı lan canıma.
Neden ki?
Çiçek sula. Oğlum öleceksin lan. Çekil çekil.
Ne? Sulama sakın.
Ne oldu nenecik?
No.
Ne oldu? Tekmele hadi be. O zaman kaçamadım. Ya ya. Nine tekmelemedi.
<laughs> Evet, muhteşem. Muhteşem.
Muhteşemlik. Şunu alamıyorum. Almayacağım.
Bir de şey de var.
Ninenin kafasına.
Ne şey
Oğlum şunları açsak güzel olmaz mıydı lan?
Aynen.
Şunu da açalım. Açam diyorum ala.
Dın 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 dın.
La götüne japlatsaydım keşke.
Oğlum bak yine sulayacak. Bak sulamaya gidiyor.
Sulasın. Oğlum tamdan nişan alıyordum.
Sulamaya.
Hayır gitme.
Hadi hadi hadi.
Süper bir atıştı. Bir santimlik yerden şut atamadım. Şunu al.
Çiçek sulayacak. 10 HP.
Kafasında patladı.
Aa sulamış ya.
Ne oldu nene? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu nene?
<laughs> Diyoruz bayağı nine ya. <laughs>
Ha, aynen.
Ondan nine kastı.
Hayır. Hayır.
Vah kapı.
Buraya girmiştik.
Evet arkadaşlar. Molotoflu yere giden bence.
Aynen de şunun bacaklarını.
Sakın.
Neyse. O molotofu koyam öyle gidelim. Burada mıydı değil mi?
Hayır yukarıdaydı molotof. Anahtar var mı şu köşe? Şuraya bak, anahtar var mı?
Tamam boş ver ya. Hayır, hayır. Evet, prolog.
Ya ezik bu.
Prolog örneği. Şunu alıyor muyuz? Alıyoruz tabii ki de. Oo, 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 Hadi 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 hadi. Hadi.
Let's go. Let's go. Nerede açıldı?
Aha, orada şey yapıyor ama yanacağını bilmiyor. Oha lan.
Mal ya.
Ne ha? 10 HP, 10 HP. Ha, 3 HP.
Çarptı ya ona.
Ayavan da yapıp duruyor.
Aynen.
Ayavan da yapma lan. Ayavan da, ayavan da.
Biz ayağında yapamayız. Ay fun.
Bıcı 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 bıcı.
<laughs>
Bıcı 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 bıcı. La la.
Oyun oynuyoruz bayağı nineyle ya.
Bıcı bıcı bıcı. Bıcı.
<laughs>
Bıcı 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 bıcı. Bıcı. <laughs> Oğlum gülmekten ölüyorum ya.
Aynen.
Şunun kafasına atam da bayılsın.
Nasıl tekmeledi ya?
Heh, kalk. Bıcı bıcı bıcı.
Oğlum, zılama sakın.
Hayır. Bıcı bıcı bıcı.
<laughs> Evet, kafasıyla. Muhteşem.
Hayır.
Ay zılamasın sakın. Suluyor, bitirdi suyu. Bitirmeden hemen koşan bir
Bıcı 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 bıcı.
suladı mı? Sulayamadı.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Nasıl oldu bu? O zaman o cam kırıktır. O yüzden atlayabiliriz.
Ama şurada sulayacak yine. Ay sulamamış yok. Fırlatam şunların kafasına.
Bıcı bıcı bıcı.
Aa, bıcı bıcı orada. Çocuk sulayacak.
Of. Hadi ninen kalkmasına izin vermemeciğim.
<laughs> Allah düşüyordum.
Hayır.
<laughs> Evet. Hop.
Hayır. Çiçek sulayamazsın. Ay.
<laughs> Yine açtı attık.
Düdüt. Düdüt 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 düdüt.
<laughs>
Düdüt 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 düdüt.
Oğlum bir şeyler açam.
Aynen, şunu da alalım. 7 keyimiz var sonuçta. Zenginiz oğlum.
8K olacak.
Her yer kan dolu lan. Nereye baksan kan. Evet, burada kan var. Burada burada. Evet.
30 HP arttı. Hayır.
Oğlum şunu al lan.
Allah şükür.
Aa.
<laughs> Evet, Allah şükür aldı diyecektim ben şimdi. Çiçek sulama nine.
Oradan.
Tekrar suluyor oğlum.
Çiçek ısla. Of, çok fena girdi. Hayır.
Elektrik şoklama bari ya. Ama çok uzun sürüyor değil mi? Hayır. Tam da nine gelince uyanacağız kesin.
Hayır. Sonun kurtulduk. Kurtulduk.
Kurtulduk.
Kurtulduk. Oğlum hep bu çıkıyor ya.
Ama bu iyi işte, 20 HP gidertiyor.
Oğlum başka bir bıçak çıkmıyor mu?